Selam arkadaşlar. Iğdır'da bir günümüz nasıl geçiyor, gelin birlikte bakalım. Tam alarmlardan kurtuldum diye sevinirken başıma bu sefer de horoz çıktı. Sabahları hiç susmayınca anneme dedim ki onu gönder ya da ben giderim. Bir baktım ki anne olayı kökten çözüp horozu kesmiş. Neyse, artık afiyetle yiyeceğiz mecbur. Evin en son uyananı ben olduğum için geri kalan tüm işler bana kalıyor. Ben ve minik çırağım yatağı toplayıp kahvaltı hazırlıklarına geçiyoruz. Buradayken aşırı iştahlı oluyorum çünkü kahvaltıyı ben hazırlıyorum ve istediğim her şeyi gidip getiriyorum. Özellikle koyun yoğurduna gerçekten bayılıyorum. Şu kaymağın yağına bakar mısınız? Daha sonra kendi peynirimiz ve tabii ki patlıcan reçeli, Iğdır'ımızın yöresel bir lezzeti ve tabii ki olmazsa olmaz köy yumurtası. Bunların hepsini hazırladıktan sonra sabah kahvaltımız hazır. Uzun uzun oturup kahvaltı yapmayı çok seviyorum ama burada işler öyle ilerlemiyor maalesef ki. Dışarıda bizi bekleyen bir sürü iş olduğu için tabii ki hızlıca bir kahvaltı yapıyoruz. Her şeyin çok doğal olduğunu bildiğim için tabakların altını sıyırıyorum. Özellikle yoğurt mükemmeldi. Evdeki tüm işleri yapınca kendimi çok yetkin zannedip annemin örgüsüne de el attım. Daha sonra dışarıdaki hayvanlarımızla böyle birazcık oyun oynadık. Onları içeri aldıktan sonra akşam yemeğine geçtik. Bizim akşam yemeğimiz taş köfte. Benim favori yemeğim. Çok beğeniyorum, çok seviyorum ve annem gerçekten çok güzel yapıyor. Akşam için de annem taş köfteyi yaparken böyle her anını çekmek istedim. Çünkü inanılmaz lezzetli bir şey. Tadım testini de yapıp 10 puan verdiğimize göre evet, geceyi bitirebiliriz. Şu şekilde kuzenimin oyun oynamasıyla bitiriyoruz.